Evladını Allah'a vermenin ne demek olduğunu biliyor musun? Sen rızkın kimin önünde olduğunu biliyor musun? Rızık verenin, gerçek Razzak'ın Hazreti Allah olduğunu bilmeyenin iman tazelemesi gerekir. Allah bu kainatı ve içindekilerini Kur'an'da geçen bir tek kelimeyle yoktan var etmiş. Ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kün feyekûn. Ben diyor bir şeyi istedim mi kün ol derim, o da oluverir. Peki Kur'an'ın tamamı ne kadar zengin? Onu hesap edebilir miyiz? Evladınız hafız olmuşsa siz ne kadar zenginsiniz? Kur'an'ın manasını biliyorsa, Kâle Allah, Kâle Resulullah diyorsa ne kadar zenginsiniz? Bir evlat çok pahalı cemaat. Kaybedince insan anlıyor. Eğer madde bağımlısı olursa, kumarbaz olursa, anne baba dinlemeye başlamazsa o zaman anlıyoruz ki eyvah, bir çocuk ne kadar pahalıymış.